Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz. Ama arkadaşlar deneme sürümü. Arkadaşlar şimdi adını ne koyalım onu? Gigacıt. Darara. Darararara. Kolay olsun. Ya türü sonsuz var. Yok ya. Sonsuz olsun. Oluştur diyelim. Geç bunları. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bazı videolar için emek veriyorum gerçekten. Evet. Oyunumuz başladı. Bu arada arkadaşlar ben bu alanı biliyorum. Hep deneme sürümlerinde bu harita çıkıyor. Hep bu harita çıkıyor arkadaşlar. Bu haritanın böyle bu tarafından gittiğinizde bir tane maden çıkıyor. Bu arada arkadaşlar Eren ve Roblox diye bir kanal var. Gidip izleyebilirsiniz onu. Yine Bunny diye bir kanal var. Artık Ramazan iki adlı bir kanal oldu. Gidip onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, madenimiz burası. Burada ne arasam var? Demir, kömür, kızıltaş falan var. Biraz daha arayın altın. Bir de buranın yakınlarında Nether portalı da var arkadaşlar. Elmas kazma yapabilirsem böyle bir tane daha obsidyen bulmam lazım. Tamam deneme. Tamam deneme başlamış. Videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Bu bölümde birazcık maden yapacağız.
Hayırdır yaşlı? Bakarım yerinde duramazsın. Beyim, hani adamın avcı kaşınır da altın gelir derler ya beyim. Benim saplarım böyle kaşındı beyim.
Belki arkadaşlar ikinci bölüm ev yapabilirim.
Yakında tasarrufum var.
Arkadaşlar e, ablam diyor ki virüslü şeyler yükleme, telefon bozulur diyor. Yoksa arkadaşlar Garten of Banban'dır, Minecraft'ın tam sürümüdür falan yüklerdim. Poppy Playtime falan da yüklerdim arkadaşlar.
Bize bir müsaade edesin. Seni gören oldu mu?
Yani birazcık sopa, şunları full tahta yapacağım.
Havadis olduğu için bize olmaz. Ne havadisi? Ertuğrul Bey.
Bir tane şundan yapıyoruz. Tamam, yaptık.
Elmas kavuşma.
Buraya koyuyoruz. Ee,
Ya.
tahta kılıç yapmayalım. Bundan yapalım bir tane.
Gözünüz kulağınız dört açık. Özellikle bu adamı yerine dönecekmişler.
Ee, şurada demir var arkadaşlar. Şimdi taş kazma yapacağım. Oradaki demirleri kırmaya gideceğim. Nerede? Evet, tamam. Şu taş kazmayı şey yaptık. <coughs>
Tamam mı?
Ama tabii ki de sadece bunları kırmayacağım arkadaşlar. Ya da birazcık meşale yapıp böyle gelelim. Yani demir sandım oradaki arkadaşlar. Aa doğru, bir de fırın yapmamız lazım bizim, değil mi?
Adı yok mu o kadının?
Evet, yap. Yani dur, yakıt olarak bunları kullanmayacağım.
Yoksa yiyemem.
Şunları bir de şunları kullanacağım.
Şimdi biraz sonra yiyeceğim.
sekiz tane meşale.
Al ye lan ye ye.
Daha yapamıyor mu? Tamam. sekiz tane yapabiliyorum.
Yok yok ye lan ye. Bir fıtık yiyeceğim zaten ya.
Oha. Arkadaşlar bu kadar zombi olmasının nedeni yakınlarda bir tane zombi spawner'ı var. Ondan dolayı bu kadar yaratık doğuyor. Hadi zombileri anladım. Creeper ne alaka anasını satayım. Hadi örümcek ne alaka?
Bu herifin anası halen buradaymış lan. Daha ne bana geldi diyeceksin.
Öyle git pis örümcek. Pis örümcek seni. Dur şunu alalım. Gel lan gel gel gel. Heh. Gel benim ağzıma küreği geçir diyor ya. Aman at şunu, ne yapacağım ya. Attım gitti.
Biz siyaset ve seçim ama elbette program muhalefeti bizim bizim kalbimizin deprem bölgesinde olduğunu hep ifade ediyoruz, altını çiziyoruz.
Hmm, tamam. Burada baya bir demir var. Aşağılara doğru lav, kızıltaş falan var da elmas yok.
Bir de üzerine sel afeti yaşandı biliyorsunuz. E, muhabir arkadaşlarımdan yerinden öğreneceğiz. Konuklarımız da olacak. Hep beraber gündemi değerlendireceğiz. Şimdi ilk olarak siyaset. Altılı Koalisyon'un ortak Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Cumartesi günü saat on üçte H D P'yi ziyaret edecek.
Olur şurada bir yerde sanki bir,
Gözler masada hangi ortakların olacağı arasında.
bir yer daha vardı derken, ha, evet şu.
H D P'nin Altılı Koalisyon'un adayına destek vermek için hangi şartları masaya süreceği de elbette merak konusu.
Hoppala. Arkadaşlar eğer Minecraft seri haline getirmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
İran Kemal Kılıçdaroğlu K H P'de H D P'de oldu. Altılı Koalisyon'un ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu H D P ile on sekiz Mart Cumartesi günü saat on üçte görüşecek.
Getiririm de herhalde ya.
Yalnız benim yatak bulmam lazım. Yatak bulmam değil de yatak yapmam lazım daha doğrusu. Birazcık odun kıralım. Ee, demir kazma neye geçelim? Yani artık demir çağına geçme vakti geldi bence. Bir de yemek bulmamız lazım arkadaşlar. Ha bak yemeğimiz bu olsun. Tamam, tavuk. Tavuğumuzu bulduk. Domuz eti yemeyeceğim. Aslında oyunda domuz eti haram değildir de. Ben yine de yemeyeceğim.
Karı geçen gün şeyini paylaşmıştı.
O şuradaki inekler çok iyi olabilir.
Bir tane kelepçe almış herifi.
Aslında doğru lan. Bu biyomda sürekli karpuzlar falan var.
Böyle.
Kim o?
Panda var karşımda.
Mustafa
Panda normalde o kadar kolay bulunan bir şey olmuyordu değil mi arkadaşlar?
şey Mercedes silmiş.
Uğur oraya mı koymuş görmüş?
Görmüş.
Birileri şey yapmıştır.
Silmiş.
Belki ileride ihtiyacım olur. İki tane bal, bal kabağı alacağım.
Şeyde e, çocukların böyle aldıklarını onu böyle kadar koymuş tabak
Bir gün ihtiyacım olur diye alıyorum. Buralarda bir yerlerde denizin içinde Nether portalı vardı derken koyun.
Aa, kaç sene önce buraya geldiğinde söz vermiş. Alacağım bir tane ona demiş.
Koyun gel buraya.
Onu almış. Onu birkaç bir şey koymuş böyle. Geçen gün ben de şey etmedim sonra baktım beğenmedim ben silmiş.
Bir tane yün tamam. Kaldı iki koyun.
Birileri demiştir. Hayır sana.
Hep koyuyorlar. Manyak.
Orada çok
O da çok şey böyle. Görgüsüz gibi bir şey yani. Burada geldi lan Beyler'ini gönderdi. Girip de duyamadı. Artık çalışmıyor. Nerede çalışıyor?
Tamam. Bitti.
Çalışamıyor artık. Bir daha çalışırsa sakat kalır.
Son olarak da şu tavuğu öldürelim. Bu arada bayağı acıkmışız.
Yedi tane şey çekmişler lan. Her tarafı şey onun.
üç dört tane bir odun kırmam lazım.
Yalandan iki desen yamulur o.
Bu sene çalışmıyor. Ondan evlendi evleneli hiç.
Ya ondan ev çalışıyor, kendi işini de çalışıyor. Onlarda da vardı zaten.
Şu ağacı kırsam yeter.
Öyle.
Kızken de çalışıyordu. Onların mesleği o.
Arkadaşlar annemin babamın çıkıyor da kusura bakmayın.
Hayır demek istediğim kendi kazanan gene kendini harcar değil mi? Bu kadar cimrilik yapmaz. Adam kendi ağzıyla söylemiş de bizim para şeye kıyamaz cimri diye.
Tamam bu da son odun herhalde. Tamam. Bu arada beyler akşam oluyor. Şuraya et koy çabuk çabuk çabuk, çok acıkmışız.
Orada bir tane yolda şey gez, alışveriş merkezine gezdim. Ayağıma bir vurdu ayakkabı.
Çabuk uyumam lazım.
O gözü gözün görür mü acaba parayı marayı? Girdim hemen bir tane oradan kendime terlik aldım. Parçalandı ayağımın arkası.
O kadar da pintilik yok yani ne bileyim.
Sadece geceleri mi uyuyabilirim? Lan gece?
Yemek falan şey oldu böyle ne yesek ne yesek.
Oyun iyi misin? Gece oldu.
Neyse ben şeyi ısmarladım, ne yoğurt istiyordu işte başka bir şey istiyordu.
Ya uyu.
Ondan şey yaptım.
Allah Allah ya.
Kendime de gene kendi şeylerim vardı.
Neyse artık ölürsek burada doğacağız arkadaşlar.
Baktım biraz yedim pilav falan filan. Yani şey etmesi aslında çok seviyorlar ama belki onu
Tamam bunu da alayım. Şu iki demiri de şey yapalım.
en son buraya gelmeden şey yaptık.
Kaç tane tahtam var?
Bir gün öncesi miydi? Bir gün akşam oldu. Dışarıda yemeğe götürdük.
Ama şuraya eşyaları koyacağım.
Ama bayağı böyle vardı.
Küçük bir yer yapayım.
Her şey vardı biliyor musun? Bir de tanıdık yermiş herhalde. Koydukça koyduk, koydukça koyduk.
Evet arkadaşlar dünyanın en iyi yeri.
Sen yanımda böyle.
<laughs>
Lan o, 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 abo, abo. Ben yemedim artık bıraktım. Bana bakıyorlar.
Şuraya şunu koyalım.
Dedim artık yeter ben şimdi içtim ve bitti.
Niye böyle saçma sapan bir şey yaptığımı bilmiyorum.
Önümüzdekileri de iş verdim.
Neyse bunları da sonraki bölümde pişiririz.
Lan kaldı mı acaba?
Arkadaşlar ben sonraki bölümde bir şeyler toplarım.
Çocuk nasıl yiyor ama?
Ee,
Ali Samet'ten bir yaş büyük ha bak düşün.
evet arkadaşlar. Bu arada Mini World serisine devam edin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ne yapacaktım ben? Evet kalkan yapacağım. Tamam. Buraya koyayım. Bunu da şöyle. Dur bir şey yapacağım. Dur şuradan iki tane taş kırayım. Bir de abicim dur kır şunu. Nerede lazım olur diye iki tane bal kabağı kırdım. O kabağı öyle çok da kolay bulunan bir şey değil arkadaşlar. Evet çirkin mi çirkin. Ev denilmeyen yer. Taş kılıç yapalım. Demir kılıç da yapabilirim de. Demir önemli değil ya. Evet. Evet arkadaşlar ilk Minecraft bölümümüz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerimize görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar. Bir dakika. Heh.